Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle The Baby in Yellow oynuyoruz. Arkadaşıma gidiyorum, vlog gelmedi. Nedenini sormayın. Ay arkadaşlar, deprem oluyor. Hadi gelin tüm gücümüzle oyunu oynamayı devam edelim. Kara kediyi takip et. Takip edelim. Bir merdivenden çıkalım. Bir bakalım. Kedi. Ay. Kedi. Kedi içeri girdi. Ay. Kim çekiyor bizi oraya? Lan bebek. Manyak kedi. Neyse yürüyelim. Allah sabır, sabır kerim. Hadi bakalım, ben de bugün birinin ağzını yiyorum. Aslan. Allah kerim. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu bölümde bence çok fazla bir şey olacağını düşünmüyorum. İlk oynayanlar için çok zor olacağını biliyorum. Ama biraz şey olanlara, mesela ikinci oynayışı, üçüncü oynayışı olanlara biraz kolay olacak ama sıkılır. Benim mesela şu an dördüncü oynayışım. Biliyorum her şeyi. Merak olabildiğince çabuk et. Portalın içinden aman görmesin. Ay, nazar görmesin gibi söyledim. Ha, kara kedi burada. Kara kedi neredesin? Arkadaşlar şey şarkısı geldi aklıma. Kara kedi gireceğine aramıza, seni şöyle alalım otur yakınımıza.
Bakma anne, oynuyor.
Arkadaşlar şimdi koyalım kitapları yerine. Şimdi tekrardan kitapları koyalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada ben çok aktifim. Çok aktif olduğum için tüm yorumlarınıza cevap verebilirim. Yorumuma cevap vermedi falan gibisinden şeyler yazmayın. Hepinize veriyorum. Mesela Ecrin vardı, Erva vardı. Onlara falan hep cevap verdim arkadaşlar. Ben mesela benim takipçilerime falan hep ben cevap veriyorum. Neyse hadi bakalım.
Tamam, vereceğim. İki tane telefon getir öyle.
Şimdi arkadaşlar aşağı inelim. Burada fırını öfkeli fırına çevireceğiz. Şimdi bir parça odun alalım. Koyalım. Fırın yazıyor. Fırın yazdığı yerde arkadaşlar öfkeli fırın yazması gerekiyor. Fırın yazıyor hala. Bakalım. Öfkeli fırın. Hadi bakalım hemen. Vanayı çevirelim. Pat. Kapı açıldı. Şimdi arkadaşlar sizlerle beraber buradan bir şey bulacağız. İsmi neydi? Farklı bir kapı bulacağız. Oradan kapıya gireceğiz. Ondan sonra Allah kerim. Arkadaşlar şimdi orası kilitli. Oraya da gidecektim. Buraya gidecektim. Garson geldi şimdi buraya. Ay bir şeyler döküldü, bir şeyler. Arkadaşlar şimdi odaları gezelim şöyle bir. Bu odaya bakalım. Odaları gezelim. Şu arka odadan bir ses geliyor. Kapı. Kapı. Açayım kapıyı. Aa, hiç bilmiyordum ben burayı. İsmin de Nevit değil senin. <laughs> Arkadaşlar bu robotun adı Nevit. Arkadaşlar şimdi sizlerle beraber nereye gidelim? He, pil alacaktık ona. Pil alalım. Ondan sonra değil mi? Ondan sonra Nevit'i onu takalım. Yukarı götürelim. Zar zor, ay zar zor diyorum. Zor oyunumuzu oynayalım. Arkadaşlar ben biraz sessiz kalacağım. Biraz sessiz kalacağım. Oyuna iyice odaklanın.
Tamam, hepsini alabilirsin.
Evet, aha zor oyunumuz arkadaşlar bu bizim. Arkadaşlar bu oyun bayağı zor. İzleyin görün bakayım.
Dıt, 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 dıt dedi. Dıt dedi. Haydi bakalım. Arkadaşlar sizlere bir şey söyleyeceğim. 2 dakika sessiz duracağım. Bekleyin. Geldim. Şeyin şarkısını biliyor musunuz? Cart, curt. Cart, curt. O şarkı. O The Baby in Yellow'un da ağzını onun gibi yırtacağım. Cart, curt. Cart, curt. Cart, curt. Cart, curt. Yapacağım çocuğun ağzına. Arkadaşlar yan komşumuz bilerek yapıyor sesi. <laughs> Arkadaşlar bu videomda biraz ses çıktı ama <laughs> çünkü misafirlikte çekiyorum. Bu video çok beğenildi. Arkadaşlar şu an sizlerle beraber 39 aboneyiz. Nice 50'lere, nice 50'lere arkadaşlar. Arkadaşlar misafirlikteyim. Çocuklar çok fazla ses yapıyor. Arkadaşlar bir tane çocuk var misafirlikte. Çok ses çıkartıyor. Arkadaşlar kaçıyorum. Arkadaşlar videomu doğru düzgün çekemiyorum. Arkadaşlar size arkadaşımın posterlerini gösterdiğim bir video çekeyim mi? Bundan sonra çekeceğim size.
Arkadaşlar bu videomuzu çekelim. Ondan sonra size öyle bir video gelecek. Ay nefesim gitti. Arkadaşımın odasını göstereceğim size arkadaşlar.
Hı, arkadaş.
<laughs> Arkadaş dediğim de kuzenim yani. Bakın benim dün size dediğim kişi. Eniştemin ablasının
Yeğeni yeğeni. Eniştemin yeğeni olur.
eniştemin yeğeni işte. Oradan da bana detay veriyorlar. <laughs> Bak Nilay. Vereyim mi? <laughs> Arkadaşlar o da vlog gelecek yani arkadaşım diyorum şimdilik. Arkadaşlar bir sürü çok güzel Jisoo, Rose, Jennie, Lisa, bir sürü çok güzel fotoğrafları var. Tabii kim veriyor ona? Ben veriyorum. <laughs> Arkadaşlar baksanıza çok ses çıkartıyorlar. Bakın. Bakın. Ben ama onları odaya kilitlemeyi çok iyi bilirim. Bakın arkadaşlar böyle. Lütfen bana sabır yazın.
Ben
Şevval ablacığım sus. <laughs>
Abla.
Bir şey söyleyeceğim blinklerim.
Ablam.
Bu videoda bana çok fazla eziyet çektiriyorlar. Kötü olduysa çok özür dilerim. Bakın ses çıkartıyorlar. Bir de küçük de değiller arkadaşlar. Büyükler. Ama yine bakın bu ses Buğlem'in sesi. Zeynep Buğlem'in.
Bu da Esma'nın.
<laughs> Bakın ses çıkartıyorlar arkadaşlar.
Bu da Esma'nın sesi.
Arkadaşlar ses çıkartıp duruyorlar. What cehennem? What cehennem? Arkadaşlar ya. Bir videomu doğru düzgün çekemedim.
Neyse belki fazla sizler bu arada.
Arkadaşlar ne şey getirdi bize. Aa, asansörü getirdi Nevt bize. Adamsın lan. Arkadaşlar acaba biz oradan çıksak biz de mi buraya gelirdik? <laughs> Cart curt. Cart curt. Ay o şarkı ağzıma takıldı blinklerim. Blinklerim, beni izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay blinklerim.